Hakem bu arkadan sarı kart. Hele şükür ya.
Ha, sonunda ya.
Nasıl çıkarttın ya sarı kartı sen? Şuraya bak.
İtmiş direkt yani, kafasına itmiş.
Yani şuraya bak. Arkadan boynuna böyle ittiriyorsun. Hakem gözünün önünde oluyor. Bunu düşünüyor hakem. Ah!
İrfan ya.
İrfan Can. Güzel güzel vursun.
Vursun da yani.
Vursun da kaleyi tuttursun diyorsun.
Aynen.
Orada şey tanıdığı varmış orada kale arkasında.
<laughs>
Ona dedi ben sana top göndereceğim dedi.
Direkt kameraya geliyor ya. Hadi Valencia.
Aa hadi hadi Valencia. <clears throat> Ya yetişsene ona.
Ya yetişemezdi de yetişseydi çok güzel bir gol olacaktı.
Aferin Valencia.
İrfan hadi. Hani üçüncüsü goldü?
Aa, yani ama güzel vurdu bu sefer de kaleyi tutmadı ya. Ama bak Valencia ne kadar güzel verdi. Bak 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 ne kadar güzel. Adama çarpmış.
Adama dokunmuş ondan dolayı. O zaman dördüncüsü gol olacak diyebilir miyiz?
Ya İrfan Can orada.
Oha ya.
Ya Osayi orada bomboştu be oğlum ya. Hayır bir de güzel vur ya. Adama
Adam gene ailesine attı topu.
orada top ticareti yapıyorlar herhalde.
İnanmıyorum.
Ya böyle gol mü yenir ya?
Hep de bize oluyor yani. Bir şekilde abidik gubidik bir şekilde giriyor yani.
Yani böyle gol olmaz ya. Hakikaten böyle gol olmaz ya. Serdar Aziz ne yaptın be oğlum ya? Bıraksan kaleci alacak onu ya. Anca vurdu. Ondan sonra da seken topta kaleciyi de kapattı.
Ne faulü?
Hoca kim ne faulü ya? Kim dokunmadı bile kimse ya. Tutamamış topu ya. Hayret bir şey hakem ya. İşte hakem Arda kardeşler. Giresun'un en büyük transferi bu maç için özel transfer.
Giresun'un köpekleri.
Hii!
Serdar ne yapıyorsun? Baba ben izlemek istemiyorum. Bak vallahi izlemek istemiyorum. Bu ne ya?
Serdar Aziz yaktı bizi. Emre kaç kişiyi geçiyorsun Emre? Ay Serdar ya, bu ne ya? Ya Serdar bu gol kaçar mı ya? Emre kaç kişiyi geçti, ne güzel pas verdi. Şuraya bak. Ya vur kaleye, vur kaleyi tuttur ya. Yazıklar olsun ya. Hadi Arda be.
Ama Arao da çıktı yani. Arao da fena oynamıyordu.
Olsun artık. Bütün riskleri alıyoruz oğlum. 2-1. Beraberlik bile gitti şu anda. Yani şu anda yeniliyoruz ya. Durup dururken yeniliyoruz. Şuraya bak. Oho hakem ya. Yok mu bir şey buna?
Sarı itmiş. Çelme de takmış. Hadi Arda bir şey yap bize. Niye koşmadı ona?
Hadi Arda be. Hadi be Arda be. Hadi Arda.
Hadi Valencia. Emre şut çekeceksin.
Emre. Şut at orada ya.
Şuraya.
Hadi be Arda be. Kurtar takımı Arda. Arda.
Hadi be.
Hadi. Hadi Ferdi.
Hadi Ferdi be.
Gene bir şov göster bize.
Aman Valencia bugün çok kötü.
Valencia. Güzel bir orta yap. Allah'ını seviyorsun. Arda.
Arda bu kadar kötü orta yapılmaz ya.
Gene taça gitti. Serdar düşmüş.
Oo bak Serdar'a nasıl vurdular çocuğa.
Serdar düşmüş.
Aa buna nasıl vermez ya?
Onu düş.
Şuraya bak bak.
Bak Serdar düşmüş, onu görünce diğeri de düşüyor.
Bak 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 nasıl vuruyor Serdar'a. Böyle vuruyor. VAR'a gitmesi lazım ya.
Bak VAR'ı gösteriyor. Bir dakika, VAR'ı dinliyor herhalde. Çakmak mı o? Adam niye çakmak gösteriyor?
Çünkü tribünlerden çakmak attılar da ondan.
Bak bir saniye şey vermez dedin, vermedi cidden de.